Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz kızım?
Okul başladı.
Evet arkadaşlar, bugün okula başladık. Sınıfları doldurduk. Şimdi okullu olduk ve sınıfları doldurduk. Hadi bakalım.
İlk önce ben diyeceğim.
Evet arkadaşlar, küçük Barbieler okula başlıyor.
Tek tek tek. Burada hiçbir şey yok. Neyse.
Hayır, şimdi şöyle yapacağız. Zil çalacak.
Şu kapıyı açmış.
Evet arkadaşlar, zil çaldı.
Şurada hiç kimse yokmuş.
Aa bak, öğretmen orada. Ey öğretmenim, makyajlı öğretmenim, bana bakar mısın bir?
İşte derdim.
Hocam de ki nasılsınız hocam?
Hocam nasılsınız?
Günaydın Barbieler, günaydın. Getir bakalım.
Günaydın.
Hadi onlarla konuş. Sen Barbieler ol, ben de öğretmenleri olayım, tamam mı? Günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk ders gününüze hoş geldiniz.
Ben çocuk Barbie. <laughs>
Hey küçük Barbieler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün derslerimizin ilk günü. Çalışalım, okuyalım, okudukça başaralım.
Ben öğretmenim dedi oradan.
Tamam.
Sonra da dedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, makyajlı Barbie'miz.
Bir ay sonra gideceğiz ama gidemedik.
Evet.
Ama gidemedik işte.
Şimdi arkadaşlar kitapları açın bakalım, ders okuyacağız bugün. İlk dersimiz ne kızım?
Bu.
Evet arkadaşlar, Barbieler hazır mısınız? Bugün ilk ders günümüz, Legolardan okullarımızı yaptık ve...
İnek buymuş.
Evet.
İnek süt içiyormuş.
Tamam.
Şu dişini olmuş. Kelebek bunu buymuş.
Tamam.
Bir tane daha kelebek.
Evet arkadaşlar, bebek onu bulmuş. Hey hey, bebek onu bulmuş. Ay ay.
İşte burada masal bitmiş demiş.
Hayır, şimdi ver öğretmenini, öğretmeni onları anlatsın. Barbie'leri getir öğretmenlerin yanına.
Yok ben tutayım.
Tamam, sen tut o zamansa.
İnek boy boy süt içmiş demiş.
Evet arkadaşlar, inek Barbie'lere bol bol sütünüzü için demiş. Öğretmenim siz ne diyorsunuz?
Boy boy süt içmiş demiş.
Arkadaşlar.
Baksana bir şöyle bir yemek bulmuş yazıyor.
Evet. Otlakmış değil mi kızım?
Oyundan sonra da annesine demiş ki, annesi kızmış. Niye boy boy süt içmiyorsun? Ama boy boy süt içmek istiyorum.
Hayır, okulun ilk günü ne yapılır biliyor musun kızım? İlk önce tanışılır. Hadi ilk önce herkes adını ve soyadını söylesin, tamam mı? Barbieler. Hadi gel bakayım, o Barbie'leri getir.
Ay bunu okumayacağım ya.
Tamam. Diğer Barbie'leri getir. Afoş onları getir. Şimdi öğretmenleriyle tanışacaklar, tamam mı? İlk ders saatimiz.
Of, okumayacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, Barbie Öğretmen.
Ben Barbie, küçük Barbie.
Ama adın ne senin küçük Barbie?
Benim küçük Barbie adım.
Adın küçük Barbie mi? Tamam o zamansa.
Benim adım Küçük Barbie.
Pembe Barbie olsun senin adın, olur mu?
Evet.
Tamam.
Benim adım Sarı Barbie.
Evet, senin adın da sarı elbiseli Barbie olsun.
Küçük Barbie.
Evet, küçük Barbie.
Sayı.
Bu da kırmızı.
Pembe Barbie.
Evet. Evet, tanıştığımıza memnun oldum. Ben de makyajlı Barbie'yim ama şu anda öğretmen Barbie oldum. Şimdi hepinize derslerinize başarılar diliyorum. Şimdi ilk önce teneffüs zili çalacak ve siz hepiniz kantine gidin, tamam mı?
Bunlar gidiyor mu? Baksana.
Hayır, şu anda bunlar zil çalmış, hepsi gidiyor kantine ve su aldılar, geldiler. Afoş onlara su içir teker teker.
Kan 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 kan.
Hayır, al bardağı su içir aşkım, sen gın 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 yaparak mı su içiriyorsun? Evet arkadaşlar, Afoş her birine tek tek sularını içirdi. Şimdi tekrar zil çaldı ve ne yapıyoruz? Derse gidiyoruz. Evet.
İşte geldik.
Hoş geldiniz. Deniz Yıldızı Renk Arıyor 3 boyutlu kitaplarımızda Barbie'lere eğitim verecek olan öğretmenimize Afoş yardımcı oluyor. Aslında öğretmen sen mi olsaydın Afoş?
Evet.
Hadi anlat onlara dersi. Afoş, sen, ben müdür olayım, sen de ders öğretmeni ol, tamam mı? Hadi anlat bize.
Ama bunun annesi yokmuş. Ağlamış enge enge.
Aa, onun mu annesi yokmuş? Aa, neden yokmuş?
Demiş ki aa deniz altı yapmış. Demiş ki aa sen ne beslenme olmuşsun demiş.
Evet, o ne demiş?
Sonra da burada ne dövmüş? Balık dövmüş. Yemek balık.
Aa, yemek balık mı görmüş? Sonra o ne yapmış Deniz Yıldızı?
Sonra da demiş ki ne açmayı yüzüyorlar yapayım. Sonra da annesine demiş.
O ne demiş peki, o ne demiş?
Burada yokmuş. Yok olmuş. Sonra
Nereye gitmiş, nereye gitmiş?
hiçbir yere.
Aa, nasıl yani?
Burada ne döveceğine deniz altı dövmüş. Sonra da
Öğretmenim siz çok güzel anlatıyorsunuz. Teşekkür ederiz.
burada da masa bitmiş. Sonra da yemek başladı.
Evet, diğer masalımıza geçiyoruz arkadaşlar. Benekli ineği anlatacak Afoş şu an.
Benekli inek.
Evet. Şimdi inekli beneği anlatacak öğretmenimiz. Buyurun öğretmenim, dinliyoruz, dinliyoruz.
Bu demiş ki buradaymış mı? Buradaymış.
O ne demiş peki sonradan, neredeymiş?
Buradaymış demiş.
O neredeymiş peki?
Buradaymış.
Anladım, buradaymış, evet. <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, bakın burada kuzu var, burada da inek kardeşimiz var burada.
Sonra demiş ki kuzuya. Oh sen niye bana kızdın? Anneme söyleyeceğim ya sana kız.
Aa, o ona mı kızmış Afoş? Niye kızmış ona?
Anneciğim.
Evet efendim yavrum.
Kuzu bana kızdı, ona kızar mısın?
Kızım sen niye kızmadın ona da kuzuya ben kızıyorum? Sen ona kızsaydın ya. O sana kızdıysa sen de ona kız.
Oh tamam, geçiyoruz.
<laughs> Neden kızmıyorsun ona?
Çünkü kızmam. <laughs>
Neden ama neden?
Çünkü kızmam.
Arkadaşlar birileri size kızarsa buna izin vermeyin, tamam mı? Afoş sana da diyorum.
Of.
Evet kuzu kardeş de inek kardeş tekrardan bir araya gelmiş. Afoş şu an tekrardan olayı bize anlatacak. Bakalım doğru anlatabilecekmiş.
İşte kızdım derdim.
Teşekkür ederim oğlum. Teşekkür ederim kızım. Aferin sana. Hep, hep böyle ol, tamam mı?
<laughs>
Evet, başka sayfa var mı? Evet, bir sayfa daha var. Burada ne oluyor arkadaşlar? Afoş anlatmıyor ama öğretmenim neden anlatmadan geçiyorsunuz?
Şöyle burada boy boy yemek dönmüş. Şöyle kapatmış içini.
Aa, öyle mi olmuş?
Sonra da boy boy süt içmiş. Şöyle de masamız bitmiş.
Arkadaşlar bu masal da burada bitivermiş. Ama şimdi sırada hangi masal var ona bakmak lazım. Öğretmenim, ah zil mi çalıyor yoksa? Evet arkadaşlar, şimdi Barbie'ler burada, Barbie'ler şimdi teneffüste oyun oynayacaklar.
Burada hiç kimse yok.
Birdir bir. Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın sakın, tamam mı?
Tamam mı? Kırmızı abone unutmayın.
Değil mi?
Kırmızı abone unutmayın. Kırmızı abone unutmayın.
Arkadaşlar bakın Afoş da Barbie'leriyle birlikte size bir şey söylüyor. Öğretmen diyecek mi kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kırmızı abone unutmayın.
Müdürüm teşekkür ederiz müdürüm. Sağ olun, unutmayız. Merak et. Aa, okulu paramparça etti bu makyajlı Barbie öğretmen. Ne yaptın sen ya?
Aa, özür dileyim.
Kız niye özür diliyorsun be? Afoş şimdi birazdan yapar onu. Özür dileme dileme.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Barbie'ler şimdi evine gidiyor artık. Bunlar da gidiyor. Okul günümüzün ilk günü bitti.
İşte şunlar arabasına binmiş.
Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz Afoş? Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.